Bu hadisimizde İmam Buhari yine senediyle kendisiyle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arasındaki ravileri, hadis ricalini, muhaddisleri tek tek sayarak anlatıyor. Haddesena Amr ibn Ali. Bize hocamız Amr ibn Ali nakletti. Kale haddesena Ebu Kuteybe. Diyor ki bize hocamız Ebu Kuteybe nakletti. Kale haddesena Ali ibn-ül Mübarek. O da bize hocamız Ali ibn-ül Mübarek nakletti. An Yahya ibn Ebi Kesir, An Yahya ibn Ebi Kesir, Yahya ibn Ebi Kesir'den, An Abdullah ibn Ebi Katade, Abdullah ibn Ebi Katade'den. Kale Ebu Abdillah. Ebu Abdillah kim? İmam Buhari'nin kendisi. Künyesiyle. Kultü demiyor. Ben diyorum ki demiyor. Ebu Abdillah diyor ki. Müellif, mütevazi. Eskiler böyleydi. Benim görüşüm şudur değil. Bizim kanaatimiz, görüşümüz şudur. Öğrendiğimiz şudur. La a'lemuhu illa an ebihi anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben iyi biliyorum ki veya ben öyle zannediyorum ki Abdullah bin Ebi Katade bunu kendisi değil babası kanalıyla Peygamberimizden rivayet etmiş olmalıdır. Kal, la tekumu hatta teravni. Benim ayağa kalktığımı görmedikçe veya benim evden çıkıp mescide girdiğimi görmedikçe ayağa kalkmayın. Ve aleykumus sekine, sükunetli olun, sakin olun, edepli olun, hürmetli olun, itidalli davranın. Şimdi sahabe-i kiram Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gelmeden ayağa kalkıp namaz için bekliyorlar. Ayağa kalkmayın diyor, oturun. Belki gecikebilir Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Benim öne geçtiğimi görmeden namaz için ayağa kalkmayın. Yani mescit içerisinde de sükunetle hareket etmeyi, sekinetle, huzurla hareket etmeyi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarif ediyor. İmam şöyle bir iki dakika gecikse, kâmet getirilmiş büyük bir camide, imam da o anda geliyor arkadan. Cemaat mırıldanmaya başlıyor. Ya hoca efendi nerede ya? Niye böyle geç kalıyor? Halbuki geliyor, arkadan geliyor. O gün gecikmiş. Gecikebilir, insanlık hali.
Birbirlerine ya birisi öne geçsin ve benzeri ifadeler. Uygun ifadeler değil. Cami içindeki Müslüman sudaki balık gibi olmalı. Kafesteki bülbül gibi değil. Rahat olmalı. Huzur içerisinde olmalı. Herhalde bir öne geçecek. Bir Müslüman namaz kıldıracak. Kendisi böyle sorumluluk hissedip etrafta bak, sağa sola bakıp imam nerede? Bir bakıyorsunuz iftar saatinde camide ezana bir dakika var, 2 dakika var. Ya müezzin gelmedi. Ezanı kim okuyacak? Ya hep geç geliyorlar. Şimdi ezan okunmayacak vesaire. Biraz yaşlılıktan, biraz şeker hastalığından, biraz sabırsızlıktan, biraz böyle o cemaatin titizliğinden, aşırı titizliğinden mırıldanmaya gerek. Bir defa daha Allah de. Bir defa da Allahümme salli ala Muhammed de. Yani hemen müdahale etmek. Anneler, babalar çocuklarına, hocalar öğrencilerine bir yanlış gördüğü zaman hemen müdahale etmesi, sebebini sormadan hemen bir takım ifadelerde bulunması doğru değil. Biz görevimizi ifade edelim ve neticede yine o uygulama yerine gelecektir. Aleykümüssekine. Sükunetli olun, aceleci, telaşlı olmayın. Hiçbir konuda telaşlı olmak, aceleci davranmak uygun görülmemiştir. Hele trafikte sükunetle davranmak ve o noktadaki gerekli çalışmaları yapmak tavsiye ediliyor.